Bilim ve Aydınlanma Akademisi'nin özellikle uzmanlaştığı alanlardan birisi bu yetmiş yıllık Sovyet deneyimini araştırmak. Nasıl bilim yapıldı, hangi bilim insanları var, ne yönde araştırmalar yaptılar. Bunlar aynı zamanda sınıf mücadeleleri açısından gölgede bırakılmış birçok bilgi var, birçok yön var. Sovyet sosyalizminin dostu olarak bu araştırmayı yapacağız. Bunları belgeleyeceğiz. Premierini de bunların Aralık ayında yapacağımız Sosyalist Gelecek ve Planlama Sempozyumunda kullanmayı düşünüyoruz.
Özellikle sosyalizmde insanlığın kat ettiği önemli bir mesafe, büyük bir mesafe var ve bu mesafeyi düşündüğümüzde aslında bilimsel alandaki kazanımların da ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Sovyet bilim tarihinin de araştırılmasını, işçi sınıfının bilincine bu kazanımların işlenmesini, kazandırılmasını önemli bir sorumluluk olarak görüyoruz. Bilim ve Aydınlanma Akademisi de bu sorumlulukla yola çıktı. Sovyet döneminde çalışmış olan, bizim gibi bu kazanımları sahiplenen bilim insanlarıyla görüşmeler yapmak istemiştik. Bu amaçla Sovyetler Birliği döneminde de çalışmış olan, bugün hala bilimsel çalışmalarını devam ettirmekte olan bir iktisat profesörüyle de görüşmüş olduk. Sovyetler dönemindeki planlama çalışmaları ile ilgili bize bilgiler verdi, kendi deneyimlerini paylaştı.
То она проявила себя, показала свою силу, прежде всего в годы для нас Великой Отечественной войны. Поэтому, понимаете, планирование – это очень интересная и очень большая проблема. Причем очень интересно, оно осуществлялось в Советском Союзе в годы войны. Годовой план стал квартальным планом. Вот три месяца это был как бы год во время Великой Отечественной войны. И э, разве можно было без планирования осуществить э, восстановление экономики буквально за одну пятилетку? Восстановили экономику, ведь у нас все было разрушено.
Ee, özellikle Sovyetler Birliği'nin uzay çalışmalarıyla çok yakından ilgili olmam sebebiyle e, benim için dünkü ziyaret daha da anlamlıydı. Çok görkemli bir müze var burada, Kozmonotluk Müzesi. Ee, yine görkemli bir anıt taçlandırıyor. İçine bak baktığımız zaman bir tarih barındırıyor. Hala devam eden çalışmalara dair de bölümler var. Bu temelleri atmanın esas sıçramaya yol açtığını, temellerin Sovyetler Birliği zamanında atılmış olması da bu seviyeye gelinmiş olmasının katalizörü olmuştur. Tüm bir ülkeyi bilimsel çalışmalarıyla nasıl seferber edebildiklerinin en önemli göstergelerinden bir tanesi Sovyetler Birliği'nin uzay çalışmaları.
İnsanlığın kolektif bilinçte ne kadar gelişebildiğini aslında bize gösteriyor Sovyetler'deki uzay çalışmaları.
Bilim Aydınlanma Akademisi'nin gezisi Sovyet biliminin kazanımlarını ortaya çıkarma amacını taşıyan bir gezi ama elbette aynı zamanda bu bilimsel başarıların gerisindeki siyasi bağlama ilişkinde Moskova çok önemli gözlem olanakları bize sunuyor. Müzeler tabii ki bunun bir aracı. Bugün yaptığımız şey aslında Sovyet devrimi nasıl ortaya çıktı, nasıl bir toplumsal atmosfer vardı, nasıl bir siyasi ortam söz konusuydu, bunu anlamaya dönük bir şeydi. Ve Presnaya isimli Moskova'nın çok eskiden beri aslında bir işçi semti olan bir bölgesine gitmiş olduk. Burası tekstil işçilerinin merkezi olarak Çarlık döneminden itibaren bilinen ve özellikle de bin dokuz yüz beş yılında işçilerin gösterdiği direnişle meşhur olmuş bir bölge. Ve bu nedenle örneğin oradaki metro durağının ismi Barikat Durağı. Tam yine aynı bölgede bin dokuz yüz beş devrimini ve sonrasını anlatan bu müzeyi de gezmiş olduk böylece.
Sovyetler Birliği ile ilgili bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yürütülen bir kara propaganda var. E, mesele şu, psikiyatrinin politik muhalifler üzerinde bir silah olarak kötüye kullanıldığına dair bir tartışma başlıyor yetmişli yıllardan itibaren ve süreç e, Sovyetlerin ve sosyalizmin bu anlamda kara listeye alınmasıyla sonuçlanıyor. Biz bugün e, Rus devlet arşivlerine gittik ve oradan bir takım belgeler istedik. Bu belgeleri inceleyeceğiz. Bilim ve Aydınlanma Akademisi'ndeki psikiyatri uzmanları olarak hikayenin tamamen böyle e, olmadığını, bunun danışıklı bir dövüş olduğunu, planlı programlı bir e, emperyalist saldırı olduğunu düşünüyoruz.
Bugün Rus devlet arşivlerinde e, yeni bir takım kavramlarla, yeni bir takım dokümanlarla da karşılaştık. Pedagoji, eğitim bilimleri özellikle Sovyetler Birliği kuruluş aşamasında bizim açımızdan nasıl bir değeri var? Biz sosyalizmi kurduğumuzda yeni insanın yaratılmasında önceki deneyimlerin değerlendirilmesi ve bugüne, geleceğe ışık tutması açısından araştırmalarımız, konuşmalarımız, tartışmalarımız, yazdıklarımız çok değerli olacak.
Burada farklı bilimsel alanlarda çalışma yapan bir ekibiz ama hepimiz karşılaştığımız metinleri belli bir perspektifte değerlendiriyoruz.
Bu perspektif de aslında bizim Sovyet deneyiminden kendi sosyalist gelecek tasarımına, planlamaya dair ne gibi dersler çıkarabiliriz, ne gibi kaynaklar edinebiliriz, nasıl bilgiler alırız ve onları işleriz gibi bir perspektif. Aslında mesele de yani bizi e, ve bu geziyi verimli hale getiren mesele de bu perspektif diye düşünüyorum. Bu perspektifte çok fazla kapıyı zorladık burada. Çok fazla insanla görüşmenin e, yollarını aradık. Çok fazla yayına ulaşmanın e, yolunu aradık. Çok fazla belgeyi e, kovaladık erişebilmek adına. Ve böyle e, ucundan kıyısından edinebildiğimiz pek çok bilginin e, bu sosyalist geleceği planlama ve tasarlamaya dair bize çok verimli kaynaklar yaratabileceğine dair bir inancımız var.
A B D ile aynı zamanda e, internetin, şu anki internetin öncülü denebilecek bir elektronik ağ kurma çabası e, Sovyetler'de de olmuş. A B D'deki benzeriyle farkı şu: Sovyetlerin ekonomisinin temelinde oturan planlamayı iyileştirmek amacıyla e, kurulmak istenmiş. Üretim noktalarından tüketim noktalarına bilginin paylaşımı ile e, daha verimli bir ekonomiye nasıl ulaşabiliriz gibi düşünülmüş.
Nazım'ın Moskova yıllarını çok önemsiyoruz biz de. Burada yazdığı yazılar var e, pek çok farklı e, dergi ve gazetede. Bunları Türkiye'li okur ne yazık ki bilmiyor. Biz de o yüzden buradaki arşivlere girerek çalışmalarımızı yaptık ve bu e, ulaşmak istediğimiz yazıların neredeyse tamamına e, ulaştık diyebiliriz. Çok önemli bir kısmına ulaştık. Bundan sonraki en büyük hani amacımız da bir an önce bu yazıları e, Türkiye'li okurla e, buluşturmak, Türkiye işçi sınıfına bunları kazandırmak istiyoruz.
Şu anda bulunduğumuz kütüphane Lenin Kütüphanesi. Bir süredir ben uzaktan materyaller edinmeye çalışıyordum ama burada daha önce hiç ulaşamadığımız materyallere dokunmak, onlardan yararlanmak, o bilgileri Türkiye'deki halkla, emekçi sınıflarla buluşturabileceğimiz için de çok anlamlı buluyorum.
Lenin Kütüphanesi'nin oldukça gelişkin bir katalog tarama sistemi var. E, bu sistemden öncelikle aradığımız kaynakları tespit ediyoruz. Örneğin şu an tarama yaptığımız kaynak e, Sovyet e, Halk Sağlığı Sistemi, Ural bölgesinde bin dokuz yüz on yedi kırk bir yılları arasında e, halk sağlığı sisteminin gelişimi üzerine bir eser. Bu eserin e, şuradan elektronik bir kaynak olduğunu ve ilgili salona, bunu okuyabileceğimiz salona gittiğimizde bir dakika içerisinde hazır olacağı bilgisini alıyoruz.
Ben daha çok halk sağlığıyla ilgileniyorum. Ama bunun yanı sıra özellikle erken dönem Sovyet bin dokuz yüz on yediden sonra İkinci Dünya Savaşı'na kadarki Sağlık ve yaşam, gündelik yaşamla ilgileniyorum. Oldukça ilginç kayıtlara ulaştım. Bunun dışında özel ilgi alanı olarak Leningrad savunması sırasındaki sağlık hizmetleriyle ilgili çok değerli bir kitaba ulaştım. Umarım bunu arkadaşlarla beraber bir an önce deşifre eder, tercüme ederiz, içinden yararlanırız. Sanıyorum bu bir başlangıç. Türkiye için de bir umut doğurdu buradaki çekirdek ekip. Tabii bu kadar değiliz biz ama son derece çalışkan ve meraklı, uyumlu bir ekipti. Gezinin bu yönü de benim için çok değerli ve öğretici oldu. Umarım başka çalışmalarda da hep beraber oluruz. Bunu devam ettireceğiz, bir daha geleceğiz buraya.